Merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Öncelikle vantilatör sesinden dolayı kusuruma bakmayın. Havalar sıcak olunca mecburen vantilatörümü çalıştırmak zorunda kalıyorum. Bu videomuzun konusu yeni başlayacağımız oyun serisi ile ilgili olacak. Nedir o oyun serisi? Resident Evil yedi Biohazard. Peki neden Resident Evil yedi Biohazard? Çünkü ben Call of Duty iki bin on dokuz Modern Warfare bittikten sonra ne demiştim? Yeni bir oyun serisine başlayacağız ve bu seri Call of Duty serisinden olmasın. Neden? Çünkü Call of Duty serisinden devamlı devam edecek olursak hem benim açımdan hem izleyici açısından sıkıcı olacaktır. Dolayısıyla hem oyun çeşitliliğimizi arttıralım hem de sıkıcılıktan seriyi kurtaralım istedim. Bildiğiniz üzere daha önceden de oyunlar oynayıp full gameplay videolarını bölüm bölüm yapıp internete yüklüyordum. Bu oyunun da aynı şekilde full gameplay'ini kayda alıp bölüm bölüm internete yüklüyor olacağım. Öncelikle oyunu Steam üzerinden, Epic'te var mı bilmiyorum, Steam üzerinden satın alabilirsiniz. Ama parası olmayan kardeşlerimiz crack'li de indirebilirler. Lakin crack'li indirmek kul hakkıdır. Virüs olabilir. Oyun düzgün çalışmayabilir. Bu teknik desteklerin hepsini de unutun. Crack'li kullanacaksınız. Ben crack'li kullanmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Resident Evil Biohazard yedi şöyle tıklayalım. Parası olmayan kardeşlerimiz nasıl indirebilir? Buraya full indir yazdığında gördüğün gibi oyun indir V I P'nin olsun, full program indir netin olsun, full indir kafenin olsun. Görüyorsunuz. Bakın. Linkler var burada. Şuradan part bir, part iki, part üç tek link mesela tıklayalım. Gördüğünüz gibi burası Turbobit'e ait. Mediafire. Burası daha hızlı indirir. Gördüğünüz gibi part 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 indiriyorsunuz. Sonra bunları RAR'dan çıkartıyorsunuz. Yani yine tek link. Bakalım. Burası da Turbobit. Torrent olarak da var. Ve eski sürümler Türkçe ile uyumlu. Onu söyleyeyim. Türkçe yama ile uyumlu. Yeni sürümde Türkçe yama ile uyumlu değil. Peki neden yeni sürüm? Çünkü oyun Türkiye'ye iki bin on yedide arkadaşlar giriş yaptı. E böyle olunca da iki bin on yediden bu yana bir sürü güncelleme aldı. R T X güncellemeleri başta olmak üzere. Dolayısıyla çıkan bütün Türkçe yamalar bir anda oyun ile uyumsuz konumuna düştüler. Oyunun yeni sürümüyle uyumsuz konumuna düştüler. E ne oldu bunun sonucunda?
Çeşitli çeviri ekipleri oyunun güncel versiyonuna göre Türkçe yama ürettiler. Ve bunlar internette parayla satılıyor. Malumunuz. Dolayısıyla ben oyunu Türkçe oynamak istiyorum diyorsanız ücretsiz olarak eski sürümüne dönmek zorundasınız. Şunu da belirteyim. Resident Evil yedi oyunu anlayacak derecede İngilizceniz yoksa sizin için hiç hoş olmayan bir oyun haline gelecek. Eğer anlayacak bir İngilizceniz veya Türkçe yamanız varsa oyundan gayet zevk alabilirsiniz. Neden böyle söylüyorum? Çünkü oyunda bölümleri geçebilmeniz için çeşitli silahlara, çeşitli işte paketlere erişebilmeniz için şifreler var. E bu şifreleri İngilizceniz olmadan çözemezsiniz düzgün bir şekilde. Çözemeyeceğiniz gibi hikayesini de düzgün bir şekilde anlayamazsınız. Dolayısıyla zevk alamazsınız. Oyundan sıkılırsınız. Bundan sebep dedim ki Türkçe yamalı bir şekilde oyun oynayalım. E dolayısıyla ne yaptım? Steam'den eski versiyonunu indirdim. Şöyle Steam'imi açayım. Ben oyunu indirimdeyken önceki senelerde çok uyguna seri şeklinde satın almıştım. Tabi eski serileri bende de yok. Ama Resident Evil dört haricinde yeni bütün serileri var. Resident Evil dördü de almayı düşünüyorum açıkçası. Durumuma uygun olduğu zaman. Şu anda değil. Şöyle aile modunu bir kapatayım. Şöyle kütüphaneye gideyim. Görüldüğü üzere arkadaşlar şurada Resident Evil yedi gördüğünüz üzere DirectX Non-R T. Peki ben bunu nasıl yaptım? Türkçe yama nasıl kuracağız? Öncelikle bunu göstereyim. Oyunu nasıl indireceğinizi gösterdim. Oyunu buradan indirebiliyorsunuz. Türkçe yamasına geçmedik daha. Türkçe yamasına da arkadaşlar Donanım Haber'in Türkçe yamasını kullanmanızı ben tavsiye ederim. Tabii ben güncel versiyonunu Steam'den indiririm. Bir de üzerine yeni versiyona Türkçe yama yaparım. Biraz daha elitist takılırım derseniz o zaman Türkçe yamayı da yirmi beş otuz lira en az vermeniz gerekiyor. Lisanslamanız lazım Türkçe yamayı. otuz beş liraya T G yama gibi, ne bileyim Ukrev gibi sit şeylerde, platformlarda, sitelerde yirmi beş lira bandından satılıyor. Anonymous'ta biliyorsunuz altmış küsür lira aylık üyelik ücreti. Türkçe yama kurabilmeniz açısından. Öncelikle şöyle. Bu arada ben bu sitelerin adını verdim. Kesinlikle bu sitelerle bir anlaşmam, bir e, sponsorluğum söz konusu falan değil. Tamamen özgür irademi kullanarak bunu yaptım. Bu şekilde arkadaşlar burayı tıkladığınızda, oyunu indirirken şurayı tıkladığınızda burada betalar var. Betaları tıklıyorsunuz. Buradan hiçbiri derseniz bakın. Bakın. Güncelle dedim. Oyunu baştan indirecek arkadaşlar. İşin kötü tarafı da orası. Şu, şu zımbırtıyı bir kapatırsam iyi olacak. Forza'ya da güncelleme gelmiş. Güncelle diyorum. Bakın.
Gördünüz mü? elli bir nokta seksen sekiz gigabayt indirmesi lazım bu arkadaşımızın. Şu andan itibaren. Eski sürüme güncelleme bitmeden dönerseniz arkadaşlar oyun dosyaları silinmeden dönebilirsiniz mesela. Şimdi tıklayalım. DirectX on bir non diyor. Şöyle güncelle diyorum. Bakın eski haline geldi. Peki biz eski versiyonda nasıl ücretsiz olarak Türkçe yama yaparız? Sağ olsunlar Donanım Haber'in yayınlamış olduğu Donanım Haber Resident Evil yedi Türkçe yama deyin. Bakın karşınıza çıkıyor. Tıklayın hocam. Donanım arşivinde de yayınlanmış mı? Bir bakalım. Bakın. Aynı şeyi benim sizlere gösterdiğimi göstermişler. İndir demedik herhalde, ondan çıkmadı. İndir diyelim. Hmm. Bende dosyası var. Olmadı sizlere dosyayı gönderebilirim diyeceğim de yasal olmaz o da. Buradan bulmamız lazım ya. Hmm. Bilen var mı diyor. Oyunun yaması var demiş. Evet. Donanım haber formuna gittik. Bakın. Şu siteyi sizlere veririm arkadaşlar. Şöyle yamayı indir diyor. Tıkladım. Hemen git dedim. Ben çünkü kendim yüklemek istemiyorum. Yasa dışı oluyor. Bakın şu. Exe. Şimdi bakalım. Yeni versiyonuyla bir defa yama uyumsuz. Yani kuramıyorsunuz. Kendini kurdurtmuyor. Şu şekilde tıklıyorum. İndirilenler diyorum arkadaşlar. Ben çeşitli tabi birçok dosya çıkartma klasörü. Gördüğünüz gibi Resident Evil yedi Türkçe yama. Şimdi Türkçe yamayı yapmadan önce oyun içine bir
And
şimdi bir girelim, göstereyim sizlere. Oyunun açıldı. Gördüğünüz gibi oyun açıldı. Capcom'un. Bakın oyun İngilizce. Türkçe değil henüz. Cracklerde zaten çok basit Türkçe yama yapmak. Gördüğünüz üzere İngilizce çıkış sağlayalım. Ben yeni versiyonunu indireceğim tabi. Ben o yeni versiyonuyla uyumlu olan Türkçe yamayı da satın aldım bu arada. Onu da belirteyim. Şimdi bu arkadaşı dediğim şekilde şuradan tıklayıp indirdiniz. Şöyle tekrar gösterelim. Hemen git diyelim.
Buradan tıklayıp indirdiğinizi ben varsayıyorum şuradan. Tamam mı? Ben indirdiğim için tekrardan indirmeyeceğim. Açıyorum. Bakalım uyumlu mu? Beraber oyunun hemen kendi müziği başlıyor. Öncelikle oyun nerede kurulu ise ben de D'de Steam Library, Steam e, Common, Biohazard. Tamam diyorum. Sürüm tespit ediliyor diyor. Bakın yükle çıktı. Yeni versiyonda olsaydı hata verirdi. Uyumsuz diye. Gold Edition'da uyumludur diyor. Yükle diyorum. Gözünüzün önünde yüklüyorum.
Müziği durduruyorum. Gördüğünüz üzere on dakikada Türkçe yaması nasıl yapılır? Bunu göstermiş oluyorum. Nasıl indireceğinizi de gösterdim. Bunların hepsi internette yayınlanacak. Şu şekilde. Şöyle tıklayalım. Oyun indir V I P'yi de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz üzere. Torrent linki var. Türkçe yama linki var. Yani hepsine ulaştık. Gördüğünüz üzere. Ben bu yükleme kısmını hızlandırabilirim. Yüklesin. Bu arada arkada güncelleme yapıyor arkadaş. Çok uzun sürdü ya. Normalde S S D'de yani. Ne hala neyi yapıyor ben anlamadım ki. Oyuna girsem ne olur yama yapılırken? Deneyelim. Deneyelim ne oluyormuş görelim ya. Böyle olur mu arkadaş? on dakika bir yama sürer mi ya? Yeni işlemciyle S S D ile. Saçmalık. Açılacak mı? Umarım yama oyunu bozmamıştır. Haydi. Bu yama kesin dondu beyler. Bu kadar doğrulamaması lazım ya. Seni görev yöneticisinden durdurmaktan başka çare kalmadı yani. Şu şekilde. Görevi sonlandır diyorum. Bitti. Gir bakayım. Yanıt vermiyor. Girdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun Türkçe oldu. Yama donmuş.
Gördüğünüz gibi bu oyun bu şekilde Türkçe yama yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi video kısmı arkadaşlar sileceğim büyük bir kısmını veya hızlandıracağım. Kısaca eski versiyonda oynayabilmek için ücretsiz bir şekilde oyunu nasıl indirirsiniz, Türkçe yama yaparsanız, Steam'deki Resident Evil yedi Biohazard nasıl Türkçe yama yapılır eski sürümü göstermiş oldum. Yeni sürümünü arkadaşlar ben güncelleyeceğim tabii ki de. Şuradan özellikler diyorum son olarak. Betalar diyorum, betayı kaldırıyorum arkadaşlar. Neden? Abi işte sen ne yapıyorsun? Betayı niye kaldırıyorsun? Bu arada oyun tamamen indirildiğinde eski sürüme dönemiyorsunuz. Eski sürümü bir daha indirmeniz gerekiyor. otuz gigabayt. Yeni sürümde de elli küsur gigabayt istiyor. Gördüğünüz gibi elli bir gigabayt. Bunu indirecek, bunu kuracak. Bu arada ben şöyle göstermek istiyorum. Ukrev'den arkadaşlar ben bunun yeni yamasını satın aldım. Bu arkadaşın yeni oyun yamasını satın aldım. Bu yüzden yeni versiyonda artı ikili bir şekilde videosunu yapıyor olacağız. Gördüğünüz üzere. Burada da gerekli yerleri flörlüyor olacağım. Şöyle tıklayalım. Çünkü benim hesap bilgilerim var malumunuz. O hesap bilgilerinin görünmesini istemiyorum. Kısaca şöyle şunu duraklatalım. Çünkü bu arkadaş internete bağlandığı için. Gördüğünüz üzere giriş yapıyorum. Giriş yaptım. Satın aldıklarım diyorum. İki tane oyunun yamasını satın aldım. Gördüğünüz gibi Resident Evil yedi Biohazard çıkmış. Tüm D L C'ler dört nokta sıfır için. Güncel hali de elimde var yani. Bilginiz olsun. Yamayı kapatıyorum. Ve burada videomuzu arkadaşlar yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Sağ olun, var olun. İzlediğiniz için Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.